Evet, şu an itibariyle Hadımköy'ü sis basmış durumda. Sisten göz gözü görmüyor. Önümüzdeki arabaları göremiyoruz. Görüş alanı sıfır. Görüş mesafesi sıfır yani. Şu anda gördüğünüz gibi göz gözü görmüyor. Gidiyoruz ama nereye gidiyoruz biz de bilmiyoruz. Şu hale bakın arkadaşlar ya. Her tarafı sis basmış durumda. Görüyor musunuz arkadaşlar sisten? Ben bir şey göremiyorum ama. Allah kaza bela vermesin kimseye. Şoför arkadaşlar kendine dikkat etsin. Yavaş gidelim, dikkatli gidelim. Acelemiz yok. Yeter ki sağ salim gidelim, ailemize kötü haber gitmesin. Bütün şoför camiasına selam olsun. Allah kaza bela vermesin. Herkesin işi gücü rast gitsin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar durum bu. Bütün tırlar burada çekmiş park alanına. Sisten gidemiyor kimse. Sisten gidemiyor bu tırlar arkadaşlar. Ailesine kötü haber gideceğine burada beklesinler daha iyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Durum bu. Şuraya bakın arkadaşlar ya, göz gözü görmüyor. Herkes burada yatışa geçmiş ya. Ey maşallah, ey maşallah. Sise bakın ya. Böyle bir sis olamaz arkadaşlar ya. Kornaya basalım ki. Ben görmüyorum, bari onlar sesimi duysunlar. Ey maşallah. Arabamız da Aksor ha. Herkes gardını alsın, hop ışıkların içinden bir tane ışık geliyor ama sisin içinden. Hadi bismillah, dönüşümüzü alalım. Dönelim arkadaşlar. Sisten bir şey görmüyorum ama. Ya Allah. La ilallah, subhanallah. Arabam da şey ama sisten bir şey göremiyorum zaten. Arkadaşlar sise bakın ya. Ya yok böyle bir şey arkadaşlar. Göz gözü görmüyor arkadaşlar. Arkadaşlar sisten göz gözü görmüyor. Allah kaza bela vermesin. Arabamızı müsait bir yere çekelim sağ salim Allah'ın izniyle. Görüyorsunuz yerden bir ışık var ama ne olduğunu anlayamıyoruz. Ya Allah bismillah. Biz de garaja yanaşalım da yola gitmeyelim. Bakın. Sisten hepsi mahsur kalmış durumda. Yola gidemiyorlar. Biz de yanaşalım da burada. Bekleyelim.
Hadi bismillah. Bütün şoför camiasına selam olsun arkadaşlar. Bu videoyu sonlandırıyorum. Burada yatışa geçiyorum. Sis bitmeden kalkış yok. Hadi Allah'ın izniyle, Allah herkese sağlık versin.